Ev olaya devamliyê hey niha tenê nîne. Vallahi ve billahi 50 sala lêre da salê belkî 50 caran çêdbîtin ema hindî ji duh heta niha çênebûye Xwedê qebûl naketin. 25 dolabê 25 malan yê pê derkê de herekê belkî bayê 2 milyar 3 milyaran goşt tiştê tê de Xwedê hemû pûç bû çû ser rêka xwe. Ya me ne nivêje ne ava ne rûniştine ne teybîrekê halê me bikin ema bû me em wê rezaletê nekêşin gaye me ew e me çi dînî ne. Heke ew çêşîti bît em de hema bînoyê berden çîn. Tu niha malekê ji tê de nabînim durust e. Hemiyê çû ji ber bêhna dolaban. Jî însanîn eyda Erefatin alem dê bixwe şolekê ke dê bixwe ve haziriya eyda xwe ketin neşîn bikin. Xweda qebûl naketin.
2 gündür mahallede elektriklerimiz yok. Binanın komplesinde yok. Bugün kepenklerimiz 2 gündür kapalıydı. Manuel bir şekilde kendi imkanlarımız doğrultusunda kepenklerimizi açtık. Elektriğimiz yok, suyumuz yok. İki tane nişanımızı iptal ettik. Bu durum tüm halkımıza, tüm Yüksekova'ya çok utanç, böyle gerçekten mağduriyet duyduğumuz bir durum. Yetkililere sesleniyoruz. En kısa sürede mahallemizin elektriğini bir an önce bize aktarılmasını ve trafonun yeniden kurulmasını talep ediyoruz. Yetkililere bildirdiğimizde Hakkari genelinde trafonun olmadığını, Van Gölü ile konuştuklarını, Van'dan temin edebileceklerini söylediler. Ama şu an herhangi bir temin söz konusu değil. Bayram öncesi biz buraya gelen tüm müşterilerimizi geri çevirmek zorunda kalıyoruz. Kendimiz de çok mahcubuz. Yani buradan gerekli tüm mercilere, tüm yetkililere sesleniyorum. En kısa sürede lütfen elektriğimizi bize temin etsinler.
2 yıldır buradayız. Buraya geldiğim ilk günden beri sürekli elektrik problemi yaşıyoruz. Defalarca Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne yazmama rağmen bizi adeta takmayıp boş tebligatlar gönderip hiçbir gelişme yaşanmadı. Dün sabah 4'ten beri elektrik yok. Jeneratörle ayakta durmaya çalışıyoruz. Yakıtıdır, şuyudur, buyudur, işte tamiridir derken zaten hani kazandığımızı da bu tarz yerlere harcamak zorunda kalıyoruz. Ne sudur, mahalle şu an kanalizasyon kokusundan geçilmiyor. Bulunduğumuz binada kimse şu an binada bile kalmıyor. Herkes evini bırakıp gitti. İnşallah yakın bir zamanda çözüm bulunur ama görünen kimse ilgilenmiyor. Biraz sahipsiz bırakılmış gibi duruyoruz.